Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Türkiye'de çok turistik olarak aslında bildiğimiz Fethiye'deki Kayaköy'ün bir benzerinin İzmir versiyonundayız. Neredeyiz? İzmir Karaburun Sazak Köyü'ndeyiz. Sazak Köyü'ndeyiz. Burası e, görüntülerde de birazdan izleyeceğiniz gibi birçok aslında tarihi Rum evlerinin e, terk edildikten sonra kendi haline bırakılarak bu şekilde e, aynı Kayaköy'deki benzer hikaye gibi e, yavaş yavaş işte harabelere dönüşmesini aslında görüyoruz. Burası neden terk edildi ya da neden Kayaköy'de de benzer hikayeler var? Aslında Kayaköy videosunda da e, benzer bir durumdan anlatıyorduk. Biliyorsunuz ki e, Cumhuriyet döneminde işte yaşanılan, o Kurtuluş Savaşı sonrasında aslında yaşanılan biraz daha toplumların bir yerden bir yere taşınması, e, bölgenin kendi halkının aslında ya da işte o e, fethedilmiş toprakların yaşayan kişilerin tekrardan kendi yurtlarına dönmesi gibi bir süreci vardı. Buna da ne diyorduk? Mübadele süreçleri diyorduk. bin dokuz yüz yirmi üçte Yunanistan'la Türkiye arasında imzalanan bir mübadele anlaşması gereği e, o tarafta Yunan sınırları içerisinde kalmış Türkler Türkiye'ye, Türkiye sınırları içerisinde kalmış olan Rumlar da Yunanistan'a veyahut da işte Avrupa'ya gitmek istedikleri bazı bölgelere dağılmaları konuşuluyordu. Bu köyler de o yüzden tam olarak aslında bu süreçte başlayan köyler. Yani Rumların bir şekilde o mübadeleden, o süreçten faydalanmak isteyip de buradaki eşyalarını, buradaki evlerini, buradaki yaşamlarını bırakıp tekrardan e, kendi ülkelerine, kendi topraklarına gittiği süreçlerden bahsediyoruz. Peki neden Türkiye'de bir yandan işte Kayaköy'de de diyoruz böyle bir yer var. Ee, burada da aynı şekilde birçok yerde benzer şeyleri görebiliyoruz. Ee, bölgeler zaten bir şekilde sit alanı olarak korunmaya devam ediyor ya da herhangi bir şekilde üzerine yeni bir şey yapılması resmi olarak yasak bir boyutta. Buraları o yüzden e, biraz daha aslında yüz yıllık bir hikayede e, geldiğinizde biraz daha şey gibi düşünüyorsunuz. Hani evet burası bizim bir e, yerimizdi, biz burayı mecburiyetten bıraktık. Ee, tekrar geri alacağımız güne kadar aslında bu şekilde de durması gerekiyor gibi bir hikaye çıkıyor. O yüzden buralar e, çok önemli bölgeler. Çünkü sadece işte Rum toplumlarının değil aslında ezoterik olarak Antik Yunan'ı burada izlerini çok fazla görüyoruz ama e, her yerleşim, Kayaköy videosunu tekrardan bu videonun ekstra olarak yanına bırakacağım ama orada da anlattığımız bir şey vardı. Hep evler katmanlı bir şekilde yapılıyor. Ee, önü açık bir şekilde yapılıyor bu evlerin. Herkes, her ev birbirinin güneşini kesmeyecek şekilde dizayn ediliyor ve güneşin bir hareketi var. Doğduğu dakikada doğudan e, batana kadar, gün sonuna kadar evin her saatinde, her dakikasında aslında biraz daha o ışığını bırakarak terk etmeye başlıyor. İkincisi, bulunduğumuz yer bir vadi. Kayaköy'de de hep aynı şeyi konuşmuştuk aslında. Benzer yerlerde bir denize doğru ulaşan bir yol var. İki, dağdan aslında açtığı dağın su yolları var aynı şekilde. Bu da ne demek oluyor? Bir, tarım yapabileceğiniz bir yerdesiniz. İki, denizden uzak ve e, denizi de tehlikeyi de görebileceğiniz şekilde güvenli bir yerdesiniz. Üç, bütün Doğanın içindeki işte o güneş dengesinden yıldız dengesine kadar her şeyi koruyabiliyorsunuz. Birbirinize karşı aynı şekilde saygılısınız ve doğal olarak dağların oluşturduğu yağmur sularını toplama havzalarından da içme suyunu ve tarım yapabileceğiniz alanları görebiliyorsunuz. Ege'de bir de en önemli sembolü olmuş bir şey vardır ki bu da zeytindir, zeytin ağaçlarıdır. Bu bölgede sit alanının olmasındaki büyük bir sebeplerden bir tanesi de e, çok fazla zeytinlik alan olmasıdır. E, zeytinin de hem kutsallığını o ezoterinin içerisinde aslında biraz daha konuşuyoruz. Hem de bölgeye e, o enerjisini, o barışını ya da işte o birlikte yaşamanın aslında biraz daha sembollerini bırakan yerleri görüyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki YouTube videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.